Herkese merhaba arkadaşlar. Sayfama hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sefalar getirdiniz. Bugün benim konum hep mantar olduğu için bugün sizlere yazdan benim çayırlardan toplayıp da kuruttuğum böyle çayır mantarı var. Bu civciv ayağı diyorlar Türkiye'de. Bu mantardan var. Ve kurumuş biber, normal acı biber, <clears throat> kabak, bunlardan güzel bir tava sote yapmak istiyorum sizinle beraber. Bu mantarlarımı şimdi önce suya ıslayacağım. Ben kabakları falan doğrayana kadar bunlar ıslansınlar. Böyle kurumuş mantarlarım var. Yazın çok topladım, kuruttum arkadaşlar. Şimdi onu sizinle beraber deneyelim nasıl olacak. Biraz kabak, tabii sarımsak, soğanım var. Sarımsak da katacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mantarlarımı suyun için ısladım. Bu biraz ıslı dursun, yumuşadılar hemen. Bu kenarda dursun. Kabakları yıkadım. Kabakları böyle yıkadım, kuruluyorum. Çünkü kuruması daha iyi. Yıkamış olduğum kabakları kuruluyorum. Evet. Soğanları da soydum. Bu da gördüğünüz gibi kuru domates. Güzel yakışıyor. Biraz kuru domates var. Kuru bu zehir gibi acı biber. Bunu içine atacağım. Burada bir mantarım kalmış. Bunu da ıslayayım. Arkadaşlar. Şimdi bu kuruladığım kabaklarımı biraz ala ala soyup doğrayayım, hazırlayayım. Sonra mantarlı böyle kabaklı sote yapacağım. Etin yanına da güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, mantarlarımı böyle süzgece aldım. Süzdüler. Kabaklarımı bunları kavuracağım, soteleyeceğim. Yani çok kavurmayacağım. Böyle tavamız ısındı. Yağ döktüm. Soğanlarımı koydum. Bunları kavuruyorum böyle. Biraz kavrulsunlar. Yağ az oldu galiba. Biraz daha dökeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi ısladım, süzdüm, mantarlarımı koyuyorum. Bu mantarları ben yazın çayırlardan toplamıştım. Çok olduğu için biraz kuruttum. Ama değişik değişik de yapılıyor. Bugün böyle kabakla sote yapacağım. Bu biraz pişsin. Maggi koyuyorum. Maggi mis gibi kokuyor. Şimdi doğramış olduğum kabaklarımı koyuyorum şimdi de. Ocağın altında çok hızlı açmam lazım. Arkadaşlar. Doğranmış kuru domateslerimi de atayım. Şimdi bunu uzun süre kavurduktan sonra tuzunu hemen atmayacağım. Biraz kavurayım. Böyle sürekli karıştırıp hafif kabakların ölmesini sağlayacağım. Şimdi biraz tuzunu atıyorum. Sonra karabiber. Karabiber. Biraz daha Maggi koyayım.
Evet, kurumuş mantarlı kabaklı sotemiz hazır arkadaşlar. Bu kadar. Bol mantarlı, harika oldular. Çok lezzetli. İçine biraz da tereyağı atabilirsiniz. Ben şimdi atacağım, tereyağı daha güzel tat veriyor. Çok az. Çok güzel oldu. Yanına da pilav yaptım. Et de yapabilirdim ama et akşamları ağır oluyor arkadaşlar. Kurumuş mantarlı sote. Evet, tereyağı da attım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu tereyağı eriyene kadar da karıştırayım. Yemeğimiz hazır. Sağlıklı, lezzetli bir yemek. Kurumuş mantar yemeği. Yemeğimizin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.